Başhekimden şüpheleniyorum. O zehirlemiş olabilir Ölmez Hasan'ı. O vakit adamı takip et. Nereye gider, kimle görüşür? O götürebilir bizi asıl suçlulara.
Yıldız? Bir şeyler mi arıyordunuz? Renginiz sapsarı olmuş. Neyiniz var?
Neyim mi var? Siz hangi dünyada yaşıyorsunuz? Kardeşim idam edilecek, daha ne olsun?
İnanın ben de çok üzgünüm. Lakin burada ne aradığınızı anlayamadım.
Sezgin edici bir şeyler bakmıştım. Ecza odasında bulamayınca dayanamıyorum artık. Elimden bir şey de gelmiyor.
İyi ki gelmişim o vakit. Bundan içmeye kalksaydınız.
Neden? Ne ki o?
Bilmediğiniz şeyleri karıştırmayın bir daha. Dilerseniz sizi eve gönderteyim.
Yok. Kardeşim bu haldeyken sığamıyorum ben eve falan.
Durun hele. Allah'tan umut kesilmez.
Umut mu? Hani nerede? Onlar da mı bir şey yapmayacak? O cephaneliği patlatanlar.
Kimmiş ki onlar?
Onlar işte. Kuvvacılar. Direnişçiler. Kardeşim onlar yüzünden bu vaziyette. Lakin o büyük kahramanlar şimdi ortada yoklar. Onlar yüzünden bir genç kızın feda edilmesine razı geliyorlar, öyle mi? Bu mu vatanseverlik? Bu mu kahramanlık?
O iş öyle değil Yıldız. Bilip bilmeden konuşmayın.
Nasılmış peki o iş? Siz ne biliyorsunuz?
Ben bir şey bilmiyorum. Lakin vatanseverlerle ilgili böyle konuşmamalısın.
Siz tanıyorsunuz onları. Kim olduklarını biliyorsunuz.
Siz de onlardansınız değil mi?
Yıldız, bunlar ulu orta konuşulacak mevzular değil.
Nişanlım değil misiniz? Aramızda gizli saklı mı var?
Siz şimdi gidin. Ben elimden geleni yapacağım.
Benimle alay etmiyorsunuz değil mi?
O nasıl söz Yıldız? Bizim de hatır sayılır tanıdıklarımız var elbet. Siz validenizi yalnız bırakmayın. Size söz veriyorum. Elimden geleni yapacağım. Ulaşacağım gerekli yerlere.
Size ömrüm boyunca dua ederim.
22.
Leon.
Yıldız, ne oldu? Ne işin var burada?
Mustafa Sami
Ne olmuş Mustafa Sami'ye?
bir şeyler biliyor. Bana yardım edebileceğini söyledi.
Nasıl edecekmiş?
Mühim birilerini tanıyormuş. Kuvacılardan bahsettiği aşikar.
Yıldız seni teskin etmek için söylemiş olmasın?
Kat'i konuştu. Ahbapları olduğunu haber yollayacağını söyledi.
Ama bu bize yetmez, bir ispat lazım.
Ama sen Mustafa Sami ile alakalı bir şüphe olursa demiştin.
Evet, iyi yaptın. İyi yaptın ama ben delil olmadan bir şey yapamam.
Ben seni vazifenden alıkoymayayım Teğmen.
Yıldız, ben elimden geleni yapacağım. Bunun için çabalıyorum, tamam?
Demek ispat lazım. Ali Kemal. Bu bir kabus değil mi? Bu gerçek olamaz.
Madem Albay Cevdet de bir şey yapamıyor, başımızın çaresine bakacağız.
Ne yapabilirsin ki sen? Öyle meyhane basmaya benzemez bu iş. Koskoca Yunan ordusu var karşımızda.
Senin o çok sevdiğin Yunan ordusu değil mi Yıldız?
Teğmen Leon da yardım etmeye çabalıyor. Lakin
Lakin yapamıyor değil mi? Sen de yutuyorsun bunu. Hala ondan medet umuyorsun öyle mi?
senin bir fikrin var mı Ali Kemal?
Var Yıldız var. Benim fevkalade fikirlerim var.
Ali Kemal nereye? Kemal.
Yine ne bu kağıtlar?
Bunlar Hilal ve Mehmet için. Bu kez onlar için toplanırız Yıldız bacım.
Bu haksızlığa müsaade etmemek için herkesi meydanda toplayacağız.
Sesimiz çıktığınca, gücümüz yettiğince bacım.
Ne yapacaksın o fotoğrafı Yıldız?
Hilal burada olsa ne yapardı babaanne? Biz de onu yapacağız. Teslim etmeyeceğiz kardeşimi. Herkese söyleyeceğiz, haber edeceğiz sağa sola.
Yaşa, yaşa Yıldız. Boşuna koymamışız Yıldız'dan sonra Hilal adını. Biri ötekinin tamamlayıcısıdır işte. Ben de çıkar, ben de söylerim. Tek tek çalarım herkesin kapısını. Türk, Rum, Ermeni, Yahudi, ecnebi kim varsa. Kalk kuzum, kalk, kalk.
Bu fotoğrafı da vereceğim bassınlar el ilanlarına. Okuyamayan da görsün yüzünü kardeşimin.
Hadi yavrum, hadi yürü. Yürü Yıldız, durma zamanı değil.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.